Ne Yusuf? Ver bakalım. Aferin. Geç otur şimdi yerine. Çocuklar, şimdi bakın. Bu ne? Kabak. Ama bugün güneş. Neymiş?
Güneş.
Bu ne? Ceviz. Ama bugün ne? Dünya. Neymiş?
Dünya.
Neymiş?
Dünya.
Şimdi bu bizim dünyamız. Güneşin etrafında düney. Yavaş yavaş düney. Ne yapayım?
Dönü.
Ne yapaymış?
Dönü.
Yavaş yavaş bile düney yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Ne yapaymış?
Yaklaşı, uzaklaşı.
Yani böylece mevsimler oluyor. Bak bu güneş. Bu bizim dünyamız. Yavaş yavaş güneşin etrafında dönüyor. Yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Hem kendi etrafında hem güneşin etrafında. Bir sene atay bir tur. Bu güneş. Biz buradayız. Yavaş yavaş dönüyor.
Muallim efendi,
Efendim canım.
siz evleniymişsiniz öyle mi?
Evet öyle. Kim söyledi sana?
Köylü.
Ne yazık ki öyle. Bunu unutmayın, yarın soracağım size.
Salıncakta çok severdin salınasın. Uçayım baba, bulutlara uçayım baba diye bağırırdın. Ben de sana onun için kumrim dedim işte. Kumrim. Üç yaşındaydın o vakitler. Te o kadar sene ne çabuk geçti be. Zarife. İsteyim benden duyasın. Alex. Evleni.
Kumrim bak, seni anlamayayım sanma. Bilim ki insan gönlüne söz geçiremez. Bilim ki sen üzmek istemedin beni. Ama lazımdır unutasın onu. Merak etme be kızım, merak etme. Geçecek. Zor da olsa geçecek Kumrim.